Merhaba arkadaşlar, ben Kravlet. Ben Deli Bugün isten it's and Jerry. Yeah. It's, <laughs> it's Jerry. It's Jerry. Jerry and Harry. It's Jerry and Harry'nin serverında kendi land oynuyoruz, survival gibi. Hunger gibi. Games. Işte. Evet, yani, kısaca Hunger Games. Ama çok eğlenceli şeyleri var, mini gameleri var. Zaten gösteririz. Belki hani bunu seri haline yapabiliriz hani böyle değişik değişik eğlenceli videolar gelir. Hani mini map, mini gameler. Yani ne zamandır böyle şeyler oynamadık. Evet. Oyun başlamış galiba Doğukan. Başladı 40 saniye var. Lanet olsun. Taş şey diyor, e, ee, kılıcım var. Neredesin? Vallahi ben... Paslan üstündeyim. <laughs> o biraz genel olur. Valla ben şu an bir tane şeker var. <laughs> bir tane şeker var zaten koskoca haritada. Gemi Tek, var bir tane şekerden. Kırmızı bir gemi. Tabi göremiyorsun. Ben bayağı item dizdim galiba. Sen Galiba aradan, kırmızı aslında. bir tane şey görüyor musun? Büyük bir şey. Büyük bir şey kırmızı. Ev gibi. Evet. Ev var. Şekerden ev var. Evet. Koştur. Arkandayım arkandayım arkanda arkanda. Tam arkandayım. Bak o chest'e. Yok bir şey. Arkandayım Arkanda bak adam... çabuk adam geliyor. Öldür adam geldi. Oy fena vurdun Nodus. <laughs> Abi şu bavu var ya yakın dövüş silahı olarak kullandım. Oğlum ben öldüreceğim adamı hadi. Abi adamda Nodus var ya. Ciddiyim Nodus var. 3 metre öteden vuruyor. Öl lan artık. Oh be öldü. Ben Kılıç at çabuk kılıç at. Kılıç al. Ok veya kılıç bir şey at. Ero var mı? Yok. i̇şte biz buruz be. Bir tane ero vardı onu da adama kullandım zaten. Gel şöyle çeslar. Abi canım çok az iki kalp var. Tamam benim de üç kalp var ya yemek falan ya bekle sen burada. Yemeğim yok. Ben şurada bekliyorum sığındım. otur. Yemek lazım. Aşağıda ha. Yemek Dur. var mı? Tamam bekle sen ben yemek bulup getireceğim sana. Hele adam öldür şunu ya öldür. Öldür şunu. Ne gereksiz isim isim ismi kötü gel buraya. Bana vurma. Ben mi vurdum? Vuracak mı? Uf adamı öne koydum be. Fena koydum be. Yok baba. Fazlasınız be. Ya. Koştun kaç, kaç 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 hadi kaç. Yani yani ben, ben kıstıracağım onu diğer taraftan. Senin de son saniyelerini yaşamaya hakkın var kaç. Adam inadına yaşıyor bize ya. Öldü kurtula de. Öldür. Chest boş. Adam bana item attı. <laughs> Bazı dostluk şey yapıyor öyle. Öldürme lan. For the win. For the, For the winner <laughs> da olabilir tam hatırlamıyorum. Kazanmak için de. Abi üç buçuk kalbim var. Ayrıca çok fazla Boş Boşver ya uğraşamayacağım bu adamla. Epek bul onu. Kolaydı. Eve ekmek getir. Aa, suyun altında chest varmış. Oha bunu bile boşaltmışlar ya. Neredesin sen ben? Şu an bayağı bir kaçıyorum. Gördüm ben seni. Senin olduğun adayı yüzüyorum şu an. Yüzme Yüzerek geliyorum. Burada bir chest ve... var. Dolu olsun da olur. Burada iki tane chest var. Ve x de boş. Galiba biri boş. Diğer zaman büyük tane boş. Ya. Evet bu da boş. Üf. Bir adam öldürsem de. Arkandayım hemen. Şurada chest var. En tepede bir tane chest buldum da büyük ihtimal aldı. Bu da boş. Of. Oğlum kıyıdaki köşedekiler oluyor onu mu almayacaklar? Ben ölürüm abi bu gidişle. <laughs> Adamda iron set var ve 3 2,5 kalp canım var. Bak en az 4 tane chest'e baktım hepsi boş be. Darma dar maç 5 oldu Oo. Oo, baked potato Yemek lazım bana var Gel Neredesin? Gerçi bana da lazım ama al diye Tırmanıyorum oraya doğru Al diye bana da lazım ama neyse Aa kılıç ooo Iron kılıç buldum Aa attım bak tam üstünde şu an baked potato Kıpırdama mı alacaksın? Bende de kukut Ye Yetmedi ki varmış. Yetmedi ya Daha fazla yemek daha fazla yemek Başka İki tane bu bov canımı doldursun yeter. Gel ya şuradan şahane gel. Iron kılıcım var AX. Benim tahta. <laughs> Nereden nereye işte biliyor musun? Aa bir buçuk kalbim kaldı düştüm ya. Ölme sakın. Geliyor musun? Abi bir buçuk kalp canım kaldı ölmemem mümkün değil. Yemek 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 yemek. Aa. Her canlı bir gün ölümü tadacak. Ve ben birazdan tadacağım yani. Allah herhalde yemek arıyorum şu an. Boş. Yok. bir şey olsun sen savaş cana Kılıcı ver o zaman bari bana. Canın ne kadar? Full. Al. Al bu, bu benden sana bir hediye. <laughs> Kutsan. Yok, yok lan ben tatlı kılıcı ne kullanacağım? Ben Iron X var. Al şunu. Torun kılıcı. Şuradan chest gördüm. Alt tarafı bir yemek ya. Alt tarafı yemek ya. Yemek Test. ya. Alttan tane chest'e Alt chest tadına baktım en az ya. Abi şurada bak bir tane chest. Üst, üstte var bir tane gördün mü onu? Kırmızı. Leader Nerede? Bak gidiyorum ben şu an oraya. Sen git oraya doğru ben arkalarda chest arıyorum. Küçük küçük. Oraya çıkmanın büyük ihtimalle bir yolu var. Aa aşağıda iki tane adam kapışıyor. Iron set var ikisinde de. Iron kılıç var. Oooo sen ol. Arkanda adam var bak. sen <Sessizlik> <Sessizlik> nerede? Tamam. Oy. Var, <laughs> Sus. <Sessizlik> <Sessizlik> Şurada adam var. Alca aklını. Abi Ender tek şansım o chest benim. Ender kaç kat götürüyordu bilmiyorum ama. Hayır <Sessizlik> öldüm. Lanet olsun. Ben de öldüm Evet arkadaşlar böyle eğlencelik bir video oldu Hem de şeyleri gösterelim size Şöyle Eee It's Jerry and o kadar eğlenceli olmadı bence Direkt öldük Bence de Şöyle yazayım Play it's JerryandJerry.com Şey bu IP bu Buradan girebilirsiniz Oynayalım bir tane daha? Oynayalım yani. kapatma video ya kapatma videoyu o zaman Tamam Ya da kapat istiyorsan diyeceğim ama boşver kapat Yok okay. yok yok Bu medieval açık mı? Evet girdim ama 32 kişi kalmış Girdin mi şeye? Girdim medieval'a girdim Direkt buradan zıplayıp koşturacağım. Nereye doğru? Herkesin koşturduğu yöne doğru Şey diyor you should storm the castle There will be loot 4 you. you should storm the castle There will be loot For you 5 <laughs> Sakın evlerin içine girme. Direkt kale var. Kaleye doğru koştur. En önde giden her zaman kapacaklar onu en arkada gidiyorum ben neredeyse ya. Kalenin içinde mi chestler? Evet evet kalenin içinde. Evlere girme hiç. Evlerde yok. Uf, açılara bak be. Yürü be. 50 milyon kişi yan şey koşturuyoruz. Kaleye doğru koşturuyoruz. Şurada alttan chest var Iron leggings Iron kılıç Ben sana silah bulurum Ya bulamadıysan eğer Bulamadım Gel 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 silahtan boş şey mi var abimde gel Hepsinin boşaltmış Gel var. gel benle gel Gördün mü? At hemen oraya at hemen at, at alacağım ben at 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 Cık, Alamaz dur at, Gel okay. cheste koyayım. Var mı bir etrafta? Yok yok çabuk koy. <laughs> evet Kılıç. koy gel. Kılıç yok, exe vur. Axe'le. Vuruyor mu? Ayrın değil mi? Ayrında vuruyor mu? Vuruyor, vuruyor oğlum. Taş kadar iyi vuruyor yani. Aa adam var arkanda. Adam var lan yanında öldür. Fazla yaşamasın da benim. Demiştim. Gel tamam. bir biri daha var gel. Arkanda. Oy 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 oy. Abi ya taş ya tahta kılıçla böyle adam vurabilir mi ya? Al işte adamın adı ne? Bar Bersiz Furkan. Türk anasını satayım. Her yerdeyiz anasını satayım ya. <laughs> Şuraya bak. Her yerde nodus. Türkler her yerde oldu mu de. Çek bir şey yok. Taş kılıçla. Ben ölmedim de. Ben öldüm. Sen devam et. Ben hala küfür edeceğim onlara Kaç kişi öldürdüm belli değil. Ya Türkler premium almasın vallahi ya. En azından hile hile yapanlar almasın. 5-6 kişi öldürdüm lan ben. ben. <laughs> Yok abi. <baba. gülüyor> sen ne gelen satayım gel. <laughs> ya Bokan sen de bir <laughs> Ölmeseydin keşke ya. Adam tahtayla öldürdü ya. Var mı modus ya? Ben de ölmeseydim ya. ya Ölümüne mi koşuyorsun lan sen? Gel. Kam. <laughs> Hadi iyi akşamlar. <laughs> Öldü mü? Öldürdü tabi. O bak rahat 6-7 kişiyi öldürdüm ben. Ölümü kucaklayan kahraman gel. Ölüme Kafa atan kahraman. Ne yaptım lan ben? Kafamı attım. Nodus, bu da Nodus kesin. Kesin. Türk mü? Adı ne? Leon. <laughs> 1 2 3 Leon 4 5 6. Ay, büyük tane Türk'tür anladım. <laughs> evet. ne vurdu beynime, beynime be. Böyle isim olur. Evet arkadaşlar, a elim. <gülüyor> <gülüyor> evet arkadaşlar, böyle eğlenceli. Artık videoda böyle daha rahat çekiyoruz. Yani eskiden kendimiz çok kasardık. Hani ben de Aa! Falan yapardık. <laughs> Doğum yapıyorduk. Artık... Bakın bu da benden bir hediye, King of the Dildo İşte millet buraya çıkmak için savaşıyor <gülüyor> bakın Önünü düşürdüler <laughs> <laughs> Pembe pembe Her neyse Hadi hadi dur evet. Dildo'nun tepesindeyim, Dildo'ya oturdum <laughs> Adam bir de torç dikmiş en başına ya <laughs> Evet bitireyim artık böyle bir evet. Neyse arkadaşlar ee, Biz bu videodan sonra bunun seri olup olmayacağını Doğukan konuşacağız Ona göre videoyu koyacağım ben ee, Ama beğenirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü sadece bununla sınırlı değil burası. Paintball falan da var. Paint, çok çok falan var. teker işte ya. Hiç yere yan burada gezeriz biz. Warp. Ne, ne, ne Hadi bitirelim, bitirelim. Bilmiyorum. Gel bir gösterelim o alanı. Öyle bitirelim gel. O şeye gel. Mini games var ya. Ben çıktım. s ben. tam Oha. <laughs> ben bir göstereyim o zaman. Görüşmek <laughs> üzere. Bir dakika. Heh. Bakın ben çıkıyorum işte, o zaman. <laughs> PV var. PV bilmiyorum pvp he pvp pk var pk işte şey parkur parkur sb skyblock ma mob arena pb Pond sbr spliff arena sg pointblank? paintball pointblank lan pointblank paintball paintball sbr spliff sg hunger games 1 itc'de o işte doğukhan bana anlatmıştı bir tane okun oluyor o ok herkesi tek atıyor bir de one shot bilmem ne ya wooden sword'um var onu öldürüyorsun. İşte Her o... adamda bir tane ok veriyor işte. Onu da öldürüyorsun. Şu TR'yi hala bilmiyoruz. Doğukan'ın okanın ile Türkiye burası. Hayır. <laughs> yani. Bayağı bu hızlı ve uzun konuştum. E dediğim gibi bunun seri olup olmayacağını Doğukan'la videodan sonra konuşacağız ve görüşeceğiz. E, ben bu tür videoları şeyde çekeceğim. E, e çekeceğim çünkü çok böyle Tam aydın. Sen bu videoyu Spex'e mi çektin? Evet. Lanet olsun. <laughs> çünkü böyle çok eğlenceli ve canlı. E, evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.